Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben klinik psikolog ve aile danışmanı İlkay Dingeç. Bugün sizlerle ne konuşacağız biliyor musunuz? Günümüzde artık çok sıkıntılara yol açan, intihar oranlarında yeri olan, maddi borçlanmaya neden olan bir durumdan konuşacağız. Kumar bağımlılığından konuşacağız. Neden bunu seçtim? Gerçekten günümüzde çok yaygın. Ben de son bir yıldır bununla alakalı danışmanlık talepleri alıyorum ve bu konuya çok önem veriyorum. Çünkü gerçekten hem maddi, hem ailesel, hem duygusal, psikolojik bir sürü probleme neden oluyor kumar bağımlılığı. O yüzden bu konuyu seçtim. Biraz bunun hakkında konuşalım. Neden olur? Nasıl çözülür? Bundan kurtulmak istiyorsanız neler yapabilirsiniz? Ben biraz bunlar hakkında size motivasyon vermek istiyorum. Çünkü bundan kurtulabilirsiniz. Önce onu söylemek istiyorum. Şimdi ama şunu daha önceki videolarımı izlediyseniz muhakkak bilirsiniz. Benim için çözüm şu demek, nedeni bilmek. Yani nedeni bilmeden bir çözüm stratejisi oluşturmak çok işlevsel değil. O yüzden neden kumar bağımlılığınız olduğunu bilirseniz işte o zaman ne olur biliyor musunuz? O nedene odaklanırsınız. Böylece kumardan da uzaklaşmış olursunuz. Tabii ki böyle söylediğim gibi kolay değil, merak etmeyin, bunun farkındayım. Ve hep şunu söylerim ve bunu da hep gözümün önünde tutmaya çalışırım. Davulun sesi uzaktan hoş gelir diye bir laf vardır. O yüzden sizin çektiğiniz acı, anksiyeteyi en iyi siz bilirsiniz. Ben tabii ki bunu en iyi biliyorum diyemem. Dersem yalan olur. Ama bu işin uzmanı olarak size en azından bir ışık yakabilirsem, bir yol gösterebilirsem o zaman ben burada bu videoda görevimi tamamlamışımdır. Huzurlu uyuyabilirim. Şimdi değerli arkadaşlar, neden kumar bağımlılığı bir problem diyelim? Sizin de bildiğiniz üzere maddi olarak kayıplar oluyor, borçlanmalar oluyor. Hatta daha ileri safhalarda borçlar alınıyor, ödenmediğinde bununla ilgili tartışmalar çıkıyor. Orada yani yaralanmalara kadar giden büyük kavgalar oluyor. Boşanma oranları artıyor. Çocuğunuz varsa onunla iletişiminiz kuvvetlenmiyor. Bekarsanız daha çok psikolojik sıkıntı içine giriyorsunuz ve ilişkiye odaklanamıyorsunuz. İlişki alanına enerji aktaramıyorsunuz gibi gibi pek çok sebebi var. Şimdi ben de böyle başlıklarımı not aldım. Şöyle bakalım.
Bir nedenlerine bakalım. Yani neden kumar bağımlılığı? Niye başka bir şey değil sizce? Ya da sadece kumar değil, bunun yanında tabii ki sigara ve alkol de görülebiliyor. Özellikle kumar bağımlılığında. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi kumar bağımlılığı baktığımız zaman pek çok nedeni var. Ama bunları böyle bir çerçevelersek çocukluktan gelen nedenlerini de yok sayamayız. Nasıl diyeceksiniz? Gelin bunu masaya yatıralım. Öncelikle şunu bilmek lazım. Kumar bağımlılığı, yani kumar davranış, kumar oynama davranışı arkasında her zaman bütün sorunlu davranışlar gibi, bizi rahatsız eden sorunlu davranışlar gibi duygu ve düşünce barındırır. Duygular, düşünceler, imajinasyonlar barındırır. O nedenle hiçbir zaman kumar bağımlılığına davranış olarak bakmayalım. Sonuçlar olarak bakalım, sebepler olarak bakalım. Davranış arada bir eklem olarak görelim. Eğer benim yetersizlik inancım varsa, eğer sürekli olarak başarılı olmam gerektiği inancı empoze edilen bir ailede, bir çevrede büyüdüysem, o zaman ben büyüdüğümde para kazanmalıyım diyebilirim. Para kazanmalıyım, ailemi gururlandırmalıyım, eşime istediklerini almalıyım, çocuğuma güzel gelecek sağlamalıyım diye düşünebilirim. Bu da beni bir arayışa sokar. Tabii ki bunda ekonomik zorluklar da muhakkak yer tutuyor. Tabii ki işsizlik oranları da yer tutuyor. Ama işin özünde aslında baktığımız zaman yetersizlik inancı çok yer tutuyor. Ben bir yol ararım. Yani ne yapıyorum? Beni strese sokan durumla başa çıkmaya çalışıyorum. Ne yaparım? Para kazanmanın yollarını ararım. Ama para kazanmak bir yatırım gerektiriyor. Önce bir belki iş kurmak, belki üzerine çalışmak, birikim yapmak, yani sıkıntıya girmek gerekiyor bir noktada. <clears throat> Oysa kumar böyle bir şey değil. Tabiri caizse oturduğumuz yerden kazandığımız bir şey. Telefonun karşısında, bilgisayarın karşısında, fiziki bir ortamda kazanılan bir şey. Tabii ki o fiziki ortamlarda sürekli ikramların yapılması, ışıklandırma, işte oradaki insanların presentable oluşu falan, bütün bunlara girmiyorum. Zaten bunları muhakkak biliyorsunuzdur, duymuşsunuzdur. Ben de danışanlarımdan duyuyorum. Çok fazla bilgi bu konuda, oradaki fiziki ortamla alakalı. O nedenle orası ayrı bir konu. Orası artık tüketim psikolojisine giriyor. Özel hissettirmeye giren bir kısmı var. O ayrı bir konu. Gelin biz bugün hiç dallanıp budaklandırmayalım. Çünkü ben de çok konuşmak istiyorum ama çok dallanıp budaklanacak. İşin çekirdeğinde duralım.
Ve yetersizlik hissi ne yaptı? Yollar arattı. Siz bir yol aradınız ve kumar bir de ulaşılabilirlik de çok önemli. Şimdi illegal bahis siteleri, kumar siteleri pek çok şey var. O yüzden ulaşmak daha kolay oluyor. Eskiden böyle değildi tabii ki, sadece nerede var? İşte Kıbrıs'ta var. Oraya gitmek gerekiyor. Maddi bir yatırım gerekiyor yani. Düşünsenize ben telefondan girebiliyorum ve benim kazanma ihtimalim var. Bu kenarda dursun. Bir de işin haz kısmı var. Yani kumar bağımlılığı olan kişilerde genellikle haz arama dürtüsü de oluyor. Neden? Çünkü büyük bir haz. Oraya oturuyorum ve yani o masadan çok zengin kalkabilirim. Çok şey kazanabilirim. Bakın böyle bir şey var, hayal var. Ve bu hayal bile insanın içini gıcıklıyor. O yüzden ne oluyor? Beyinde ödül merkezi uyarılıyor. Tıpkı güzel bir yemek yediğimde uyarılması gibi. Tıpkı pahalı bir arabaya binmem gibi. Hızlı bir arabaya binmek gibi ya da. O nedenle bir de işin bu kısmı var. Haz kısmı var. Evet, bazı insanlar haz duymaya daha duyarlı oluyor. Bu konuda daha fazla arayış içinde olabiliyor. Ancak bu demek değil ki illa kumar bağımlı olacak ya da başka bağımlılık olacak. İşte şunu da söylemek istiyorum. Bundan kurtulabilirsiniz. Yani bu motivasyonu vermek istiyorum. Nasıl diyeceksin? Şimdi oraya giriyorum. Biraz dallanıp yine budaklanarak anlatıyorum ama artık siz orada not alın lütfen ufak ufak cümleleri. Sonra muhakkak o bir şey çıkaracaktır. Çünkü doğaçlama konuşuyorum. Sadece işte bir iki başlığı yazdım. Sohbet etmek istiyorum da bir yandan. Bir de şöyle bir şey var, onu da ekleyeyim. Kumar bağımlı olan kişilerde alkol ve sigara kullanım oranı da yüksek olabiliyor. Böyle bir korelasyon da var aynı zamanda. Genellikle erkeklerde daha çok görülüyor bu kumar bağımlılığı diyelim. Ve bunun haricinde şemalar perspektiften bakarsanız biliyorsunuz ben şema terapiyle çalışıyorum. Şema terapi nedir diye Google amcaya sorarsanız o zaten çok güzel bilgilendirir. Hepimizin aslında belli başlı şemaları var, yok değil. Ama şemaları sorun haline getiren şey ne kadar uçlarda olduğu. Yani eğer benim başarısızlık şemam varsa, kendimi sürekli başkalarıyla, daha iyilerle, zenginlerle kıyaslıyorsam, o zaman tabii ki ben hızlı zengin olmanın yollarını ararım. Şimdi borsa da böyle. Borsa da bir kumar olarak görülüyor. Halbuki bir <clears throat> yatırım enstrümanı olduğunu biliyoruz. O ayrı bir konu. Ama benzer noktaları da var, merak etmeyin. Ama kumar baktığımız zaman hızlı para getirecek de bir şey. O zaman şunu sorun lütfen kendinize. Para benim için ne ifade ediyor? Bakın çok önemli bağımlılıkta.
Uyuşturucu maddeler beni uyuşturuyor. Uyuşturulmak benim için ne ifade ediyor? Ya da uyaran maddeler beni uyarıyor. Uyarılmak benim için o an ne ifade ediyor? Bu ayrı. Kumar, yüksek haz, para kazanma şansı var. Para kazanma şansı benim için ne ifade ediyor? Burası çok önemli bir soru. Lütfen bunu yanıtlayın. Bir de şuna bakalım. Kumar oynamak için giriyorum siteye ya da her neyse site olarak diyelim şimdi ya da gidiyorum bir yere fiziki olarak oynayacağım. O zaman benim için o anda bir şey oluyor oraya gidene kadar ya da o siteye giriş yapana kadar içimde ne oluyor? Şu oluyor olabilir mi? Para kazanabilirim ya da sadece para olarak da düşünmeyin. Eğer çok stresliysem stresimi rahatlatmak için de giriyor olabilirim. Belki hiç başarısızlık şamamla alakası da yoktur. O yüzden diyoruz ya böyle formüller yok. Kişiden kişiye göre değişir. Ben sadece nacizane örnekler seçip en bilinenlerini veriyorum ama siz kendinize uyarlayın. Yani hep gözünüz açık olsun kendiniz konusunda. Mesela bunu bir modele oturtalım. Diyelim ben kumar oynama davranıştan önce şöyle düşünüyorum. Para kazanabilirim. Ya da daha önce kumar oynayıp para kazandıysam tekrar kazanabilirim. Ya da paramı kaybettiysem kaybettiğimi geri alabilirim. Gibi gibi. Eğer işimde memnun değilsem, eğer maaşım yeterli gelmiyor ki ekonomik nedenler çok önemlidir bu tarz bağımlılıklarda. O zaman ne olur? Ben yönelebilirim. Bir de şunu düşünün. Özellikle lisede genellikle başlıyor. İşte bu kupon doldurma olaylarıyla. Bir de sosyalleşme aracı. İşte orada ne oluyor? Gençler birleşiyor, bir kupon doluyor, sohbetler ediliyor. Aynı zamanda o hazzı pekiştiren ne var? Sosyalleşme var. Yani kısacası kumar pek çok şey sağlıyor olabilir ama kısa vadeli bunlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Siz de biliyorsunuz bunu. Eminim konuşsak bana hak verirsiniz. Tabii bununla alakalı şimdi çok da dedim ya konuşmayayım, dalınıp budaklandırmayayım ama yani çok nadir biliyorsunuz. Çok nadir kazanıyor. Onda tabii bir iç yüzü muhakkak vardır. Ben dedim ya bugün psikolojisine kalmak istiyorum bu işin. Ama şu bir şey. Aslında kumar ne diyelim? Kumar evet bir yatırım belki. Yani neye yatırım? Bir şey kazanabilirim, duygumu yatırıyorum oraya. Okey ama düşünsenize ailenizle aranız bozuluyor, eşinizle aranız bozuluyor, işinizle aranız bozuluyor, işe geç gidiyorsunuz. Cüzdanınızla aranız bozuluyor, borç alıyorsunuz, ödeyemiyorsunuz. Sonrasında kavgalar olabiliyor. Hatta daha Vahim bir şey söyleyeyim, intihar oranlarında da bir miktar etkisi var. Yani depresyona sürüklüyor, anksiyeteyi arttırıyor. Halbuki siz aslında kumara niye başlamıştınız? Maddi kaygılardan kurtulmak, rahatlamak, anksiyetenizi azaltmak, değil mi? Ama ne yaptı kumar? Sizi daha çok anksiyete bataklığına sürükledi. O yüzden nedenlerini bilmek çok önemli. Size bir önerim var. Alın bir A4 kağıdı ve yazın. Bunları düşünün yani, ne hissediyorum, benim için ne ifade ediyor? Para kazanmak ne ifade ediyor? Bir de şu var, parasızlık ne ifade ediyor? Bazen kumar böyledir ama bazen de bir statü aracıdır. Yani bir güç aracı da olabilir. Yani o yüzden sizin için ne ifade ettiğine bakın. Bu ifade eden şeyi bulduktan sonra kendinize şunu lütfen sorun. Ben bunu nerede öğrenmiş olabilirim? Ailemde mi bir bana bunu dikte etti? Başarılı olmalısın, çok zengin olmalısın. Ya da çevremde mi böyleydi? Ya da bununla ilgili bir travmatik anım mı var? Ne var? Bunları sorgulamanız gerekiyor. Bunları neden sorgulamanız gerekiyor? İnsanlara suçu yüklemek, atmak için değil. Nedenini anlamak ve kumar oynamaya yeltendiğiniz her an zihninizin bir köşesine bu çınlayacak bunun için. Bir dakika, ben şu an aslında bunun için oynuyorum. Ama halbuki ben bunun işlevsiz olduğunu biliyorum, yani kumar oynamanın. O zaman benim bunun yerine nedenini de gördüğüme göre para kazanmak da benim için güzel yaşamı ifade ediyorsa, atıyorum bu örneği. Güzel yaşam her zaman çok para mı demek? Tabii ki para bir miktar önemli arkadaşlar. Burada yani böyle tabii ki şey demeyeceğim, hani o hiç gerek yok, hiç sıfır. Tabii ki bir miktar her şeyden önemli. Tabii ki statü de bir miktar önemli ama ben eğer para için, statü için sağlığımı riske atıyorsam, cüzdanımı, ilişkilerimi riske atıyorsam orada durmam gerekiyor. Ve şuna bakmam gerekiyor. <clears throat> Çünkü ben mutlu olmak için kumar oynuyorum ama beni mutlu etmiyor ki. O zaman ben beni gerçekten mutlu edecek şeylere nasıl odaklanabilirim? Para biriktirebilirim. Belki para biriktirmekle ilgili bir sorunum vardır. Atıyorum bakın örneği. Böyle değil. Yüzlerce şey bulabiliriz problem. Altta yatan temeldeki problemi. O zaman ne yaparım? Para biriktirmenin yollarını ararım. Çok mu lüks merakım var? Atıyorum ben Ferrari'lere binmek istiyorum. İşte böyle çok lüks evlerde mi yaşamak istiyorum?
Ama ben şu anda çalıştığım şeyle bu uyumlu değil bu isteğim. Tabii ki yani hayaller sınırlı değil. Tabii ki yapabiliriz bunları. Bunu demek istemiyorum ama şimdi hayatımla ideallerim arasında bir uçurum varsa en azından bu bir haftada olmayacaktır, 2 ayda olmayacaktır. Bir yatırım yapmam gerekiyor. O zaman benim belki orada hedefler koymam gerekiyor olabilir. Hayır, Ferrari olur olmaz orayı bilmiyoruz. Orada şunu sormak gerekiyor. Neden Ferrari benim için önemli? Belki de statü sağladığı içindir. Statü benim için neden önemli? Oraları bir sorgulayın derim ben. Değerli dostlar, bugünlük benden bu kadar. Muhakkak şimdi doğaçlama konuştuğum için ve hızlı hızlı muhakkak kaçırdığımız noktalar olmuştur. Sorun değil. Onları bir sonraki videoda yine konuşuruz. Yeniden açarız bu dosyayı. Yeniden konuşuruz. Ama şunun altını çizmek istiyorum. Bakın bu çok önemli. Öncelikle yetersiz hissettiğim için kumar oynarım. Sonrasında beni daha yetersiz hissettirir, daha çok oynarım. Aslında böyle bir kısır döngü. Size bir şey söyleyeyim mi? Bundan kurtulabilirsiniz. Yani gerçekten kurtulabilirsiniz. Bununla ilgili muhakkak uzman desteği almanızı öneriyorum. Çünkü haz içeren problemlerde tek başına çıkmak çok kolay olmayabiliyor. O haz bir şeyi temsil ediyor ve ben hep şunu diyorum. Bütün bağımlılıklar aslında bir şeyleri temsil ediyor. Yani siz aslında o kumara bağlı değilsiniz. Orada başka bir şeyin arayışı var. Lütfen oraya odaklanın derim ben. Ve bugünlük benden bu kadar. Kendinize lütfen çok iyi bakın. Bu arada yeni mekanı nasıl olmuş video için? Bana da birkaç arkadaşım dedi ki ya burası çok güzel, burada video çek dedi. Ben de burayı zaten çok seviyorum. Beğendiyseniz bundan sonraki videolarımı da burada çekeceğim. Ya bir de ben bu şey işini halledemiyorum. Heyecanlanıyorum kamera karşısında. Arkadaşlarımla konuşunca böyle akıyor gidiyor görüşme. Burada nedense heyecanlanıyorum. Artık mazur görün. Neden? Bunu kabul etmek zorundayım. Çünkü kabul etmezsem çok mükemmelliyetçi olacağım ve videolarımı çok böyle ertelemiş olacağım. O yüzden böyle devam ediyorum. Bu şekilde. O zaman bir sonraki hafta yepyeni psikoloji konularıyla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.